Elhamdülillah. Sağlığımızla ilgili durum biraz daha iyi gitti elhamdülillah. Ee, iltihaplar düştü, biraz daha takatımız geldi. Allah Teala verdiği ömürleri, sıhhat afetleri, takatleri, taatlerinde harcamaya muvaffak eylesin. Ve sizin hizmetinizde kullanmayı, sizlere ders, kitap yazarak, sohbet ederek, dertlerinizi dinleyip derman olmaya çalışarak geçirmeyi nasip eylesin ve tesirini halk eylesin. Amin. Yarınki sohbet önemli. Ee, çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin berzah hayatı, hakkaniyeti ve e, kabri şerifinde, bedeni şerifinin kabri şerifine sınırlı olmadığı ve bedeni şerifinin alemleri dolaştığı. Yani ruhaniyetini konuşmuyoruz. Ruhaniyet zaten bilinen bir şey. Bedeni şerifiyle kabrinde bulunmadığı, yani kabrinden çıktığı ve bütün alemleri kuşattığı, dolaştığı konusunu delilleriyle, ilmi delilleriyle, yani zaman ve mekanın Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem hali olmadığı, boş kalmadığı hususta tabii müstakil eserler de yazılmış. Her alim bunlara temas edememiş. Aralarda geçirmişler ama yani İmam Suyuti El-Havi'de e, El-Havi'l Fetava'da güzel bir şey yapmış birkaç sayfa. Ona mana vereceğim. Sizin anlayacağınız dile çevireceğim yani. Çünkü sade tercüme etmiyor. İzah lazım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i hiç böyle duymamıştınız, hiç böyle tanımamıştınız olacak.